Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere şöyle süslü püslü, güzel, çocuklarınızla bile zevkle yapabileceğiniz harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Şöyle kıyırlı, gerçekten müthiş. Tadı ve görüntüsüyle yine harika bir tarif. Umarım ilgiyle izler ve beğenirsiniz. Şimdi tarifime geçiyorum ve sizlere keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yine Bismillah deyip tarifime başlıyorum. Şöyle yüz elli gram e, odasında yumuşattığım tereyağımı kabıma aldım. Bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bir adet yumurta ekliyorum. Yarım çay bardağı da şöyle sıvı yağımı ilave ediyorum. Önce şöyle bir güzelce elimle bunları böyle bir şekerini eritene kadar, şöyle biraz pürüzsüz hale gelene kadar yoğuruyorum. Bunu elle yapmak çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Elin ısısıyla da yağ ve şeker daha kolay bir şekilde şöyle krema kıvamına geliyor. Gördüğünüz gibi oda ısısında da yumuşattığım için hemen şöyle bir güzel bir iki karıştırmayla hemen birbirine bulmuş oldu. Şöyle yağ ve şekeri, yumurtayı güzelce karıştırdıktan sonra şöyle aldığı kadar unla kurabiye hamurunu bilirsiniz arkadaşlar. Aldığı kadar unla şöyle bir güzel yoğuracağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ununu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Hamurumu şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle iki eşit parçaya bölüyorum. Bu biraz daha fazla gibi. Bir parçasını ayırıyorum. Şöyle. Diğer parçasına da şöyle iki kaşık kakao koyacağım. İki yemek kaşığı.
Şöyle bir yemek kaşığı da badem koyacağım. Tuzsuz badem. Tekrar şöyle yoğuracağım. Hem badem hem kakao ile birlikte şöyle yoğuracağım. Kakaolu ve bademli kısmını da şöyle yoğurdum arkadaşlar. Şöyle küçük bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Hatta daha da küçük. Şöyle elimle yuvarlıyorum. Ve tabağıma koyuyorum şimdilik. Evet, kakaolu ve bademli olan kısmını yaptım. Kurabiyelerimi şu şekilde yaptıktan sonra şu kenar kısımlarını da şöyle pasta süsüyle süslüyorum arkadaşlar. Şöyle yapıştığı kadar yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle güzel kurabiyelerimi yaptım. yüz seksen beş derecelik fırında, önceden ısıttığım fırında hafif üzeri pembeleşene kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim bitti. Gerçekten şöyle görüntüsüyle de harika duruyor. Kıvamı da şahane oldu. Şöyle kıyır kıyır, içi bademli, güzel bir tarif. Umarım keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda, başka bir tarifte buluşmak üzere. Yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer kanala henüz abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.